Herkese merhabalar, umarım çok iyisinizdir. Bugünkü tarot yorumumuzda aklınızdaki insanla sonunuz olup olmadığına bakacağız ve net cevaplar almaya niyet ediyorum. Aynı zamanda yine aklınızdaki insan dediğimizde kalbinden, gönlünden gerçekten neler geçiyor, kendisi ama ne yapıyor? Yani aranızdaki süreçte işleyiş şu an ne halde, ne durumda? Bunlara da bir bakacağız ve yorumlayacağız. Kolektifin hayrına olsun. Umarım çoğunuza nokta atışı gider ki özel açılım <laughs> almak zorunda kalmazsınız. Ama özel açılım almak isterseniz de bazen soruyorsunuz hani nasıl ulaşabilirim diye. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Zaten Instagram'da da mail adresinde de adım aynı. tarotlavoisin at gmail nokta com. Instagram'da da tarotlavoisin şeklinde bulabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi kartlarımızı karıştıralım. Biraz fazla yutkunabilirim bu açılımda. Çünkü gerçekten bugün çok fazla açılım yaptım. Yani sabahtan beri bir duşa girecektim, bir duşa <laughs> giremedim. Ee, bir öğün yemek yedim. Daha henüz e, şey yapamadım yani. Kendime vakit ayıramadım. Bir Rolex'e ayırabildim o kadar. Onu gezdirebildim o kadar. O yüzden biraz yutkunabilirim. Biraz yorgun konuşabilirim. Sebebi yorgun olmam. Ama bu inanın bir enerji düşüklüğü yaratmıyor. Tabii şimdi açılımda enerjiler ne halde buna da bakacağız. Ama şu an yorgunum deyince şunu da hissettim. Gerçekten aklınızdaki insanla uzun süredir bir ilişkiniz varsa ya da bir ex partnerseniz evet bir yorgunluk, yeni tanışılan biri ise de eskinin getirdiği yorgunluğu hala üstünden atamadığınız bir durum var. Yani her iki şekilde de bu işliyor, doğru. Yani hani ex partner uzun süreli ilişki, ayrılık adı konmamış ilişkiler, hani bir ayrıl bir barış ilişkilerde yorgunluğu devam ediyor. Yeni ilişkiler içinde yeni birini tanıma sürecinin yorgunluğu, aynı şeyleri yaşar mıyım korkusunun yorgunluğu devam ediyor diyebiliriz burası için. Hadi bakalım denge, kupası, ermiş, kupa şövalyesi, <laughs> ne oluyor? Kule ee, ve para sekizlisi. Ne oluyor dediğimiz anda da kule kendisini gösterdi. Rolex ağlama çocuğum. <laughs> Onunla ilgilenmiyorum diye ağlıyor şu an. Ee, ne oluyor dediğimizde de kule kartı bir yıkımla kendisini gösterdi. Tabii şurayı bir tamamlayalım. Asılan ve güneş. Ee, şimdi aklınızdaki insanla aranızdaki durumları güzel gördüm ben. Siz bakın, siz de güzel göreceksiniz. Ne kadar güzel kartlar var değil mi? Ee, şimdi şöyle bir durum. Bu kişiyle ilişkinizde zaman zaman dengeler bozulsa dahi aranızdaki dinamikte gerçekten birbirinizi iyi dengeliyorsunuz. Yani karşılıklı olarak şunun ayrımını çok güzel yapabildiğinizi görüyorum. Ya aklım mı mantığım mı, kalbimin sesi mi mantığımın sesi mi, şöyle yaparsam şöyle olur. Yani burada ufak çaplı stratejiler olduğu da gözüküyor bu ilişkinin içerisinde. Ama karşı tarafta ben şunu çok net bir şekilde gördüm.
Size adım atmış veya adım atmaya çok hazır ve açık bir insan var. Yani bu bir ex partner veya e, sürekli ayrıl barış yaşadığım biri veya uzun zamandır tanışıyoruz ama adını koymadık diyorsanız buyurun, e, gelecek, size karşı derin hisleri var, bir şeyler hissediyor ve e, yani size bir anlam yüklemiş. Bu yeni tanıştığınız biri ise de biraz daha seni tanımam gerekiyor ama benim niyetim belli. Benim duygusal anlamda bir niyetlerim var diyor. Aranızda kupa kartıyla beraber burada büyük potansiyeller var. Ama kule kartı diyor ki eskinin yıkımını hala üzerinde taşıyorsun ve karşı taraf da taşıyor. O yüzden biraz emek isteyecek. Yani bu ilişki çabasız yürüyecek bir ilişki değil. Gerçekten aşmanız gereken zorluklar ve engeller olacak. Konuşmadığımda, görüşmediğimde, mesaj atmadığımda veya iletişimi kestiğimde de e, çok havada kalıyor diyor karşı taraf. Yani birazcık karşı tarafa da bir şeyleri yüklemişsiniz gördüğüm kadarıyla ama bu sizin ilişki tipinize göre değişir. Yani şuysa eğer konu, ben çok uğraştım, ben çok emek verdim. O yüzden artık ondan bir şeyler bekliyorsamsa haklısınız ama yeni tanıştıysanız daha bu insanla her şeyi çok fazla onun sırtına yüklemişsiniz. Bazı şeylerden rahatsız olduğunuzu söyleyebilirim. Bu kişinin arkadaş ortamından, çevresinden ya da Instagram'da eklediği, sosyal medyada eklediği, bu da bir çevre sayılır. Bir takım kişilerden çok büyük bir rahatsızlık duyduğunuz aşikar burada bu açılım için. Ama yine de çaba göstermek istiyorsunuz sanki aklınızdaki insanla. Çünkü güneş kartı, mutlu sonuç kartı. Gerçekten onunla mutlu bir sonum olabilir durumu var aranızda. Yani karşılıklı enerjiye bakıyoruz şu an, tamam mı? Burası karşılıklı enerji olarak geldi. Niyetim bu değil ama niyeti, niyetim ciddi. <laughs> Niyetimi değiştireceğim birazdan. Ee, sizinle ilgili kafa karışıklıkları yaşıyor bu insan. Bu doğru. Kalbinden ne geçiyor peki? Kalbinden geçen şu. Ya ben sana sadık olabilirim. Ben e, sana tamamen her şeyimi verebilirim. Çünkü kalbime, gönlüme iyi geliyorsun ve e, benim kalbimden zaten seninle mutlu olmak geçiyor. Bu yüzden bir şeyleri emek emek yapılandırmaya çalışıyorum. Ama bazen senin pasifliğini gördüğümde de dengem, ayarım bozuluyor ve şaşıyor diyor. Bunu aklınızdaki insan diyor. Yani burada siz ya biraz uzak duruyorsunuz ya duyguları çok belli etmiyorsunuz. Kule kartıyla beraber ayrılık, ayrılanlar da olmuş zaten. Tekrar barışır mıyız? Barışırsınız. Tekrar bir şeylere başlar mıyız ya da sıfırdan başlar mıyız? Evet, sıfırdan ve tekrar başlarsınız. Kupası, e, kupa şövalyesi ve kupası büyük duygusal potansiyellerden bahsediyor burada bize. Bu insan size kendi eliyle, e, bu, bunu şöyle söylemiyorum. Hani bu kişiyle bir ilişki potansiyeliniz var ve gökten inecek değil. Kendi eliyle getirecek bunu. Kupa şövalyesi, bir kupa, şo- kupa, kupa şövalyeniz var size fırsatları getirecek olan.
Ama işte dediğimiz gibi zaman zaman bu denge şaşıyor. Denge nasıl şaşıyor? Güneş ve Aslan arasında bir denge. Yani zaman zaman e, inat veya korkular meydana çıkıyor burada karşılıklı olarak. Yani ben yazmayacağım, sen yaz. Hayır sen yaz. Hayır öyle değil böyle. Çünkü sizin rahatsız olduğunuz şeyler var ama rahatsız olduğunuz şeyleri ya çok dile getirmişsiniz, artık dile getirmek istemiyorsunuz ya da e, karşı taraf gözlerinizden anlasın istiyorsunuz. Tıpkı benim gibi. Ben de derdim olduğunda asla söylemem. Gözlerimden anlasın isterim karşıdaki insan ama yani karşıdaki insan nasıl bizim gözlerimize bakarak sorunun, problemin ne olduğunu anlaşıp, anlayabilir ki? Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar da konuşa konuşa anlatır. Anlatır değil, anlaşır. Burada sorunlarımızı söylemek gerekiyor birbirimize. Aksi takdirde bu denge e, şaşabilir ve bozulur gibi gözüküyor. Ya aklımdaki insan kalbinden neler geçiyor peki? Gönlünden geçen nedir? Anladık, kupa şövalyesisin. Sen duygusal bir adım atmaya hazır bir insansın. Ama bazen e, ne yapacağını çok bilemiyorsun. Değnek ası o zaman. O kupası değil o zaman, al sana değnek ası. Kalbimden geçenler, sana karşı tutkum ve arzum var. E, ve bu ilişki biterse ya da bittiğinde ben yıkılıyorum veya yıkıldım. Çok meşgulsün. Kılıç onlusu, para dörtlüsü, para onlusu, şeytan, ee, Aziz. Evet, biz biraz farklı insanlarız. Kalbinden geçenler karşı tarafın. Evet, biz biraz farklı insanlarız. Yani yaşayış tarzlarımız, yetiştirilme tarzlarımız, aile yapımız biraz farklı. Yani atıyorum o tek yaşıyordur, siz ailenizle yaşıyorsunuzdur. Atıyorum din olarak farklısınızdır. Yani e, atıyorum müzik zevkleriniz çok farklıdır. Yani bir anlamda aslında biraz daha geleneksel bir şey gördüm ben. Müzik zevki gibi değil de dediğim gibi aile içinde yaşayıp yaşamamak gibi. Atıyorum karşı taraf baba parası yiyordur, siz kendi paranızı kazanıyorsunuzdur. Yani nasıl yetiştirildiğiniz biraz farklı. Biraz bazıları arasında yaş farkı da var. Kimisi e, aklınızdaki insan kimisi için daha küçük, kimisi için daha büyük, daha yaşlı. Yani böyle bir e, farklılık var. Fakat şöyle bir şey, gönlümden geçen benim bu farkın sorun oluşturmayacağı. Evet farklıyız ama bu fark sanki bizi bir anlamda bir dengeye de getiriyor. Hatta bu farklara rağmen ben sana çok büyük bir arzu duy- duyuyorum. Kupa asıyla kupa şövalyesini kabul etmiyorsan efendim değnek ası ve değnek şövalyesi, değnek prensi pardon burada geliyor. Yani zaman zaman büyük ve duygusal adımlar atmaya, zaman zaman da arzum ve tutkumla gelmeye hazırım. Çünkü ben çok pardon hıçkırdım, geğirmedim. <laughs> Çünkü bir sıkıntı yaptı bu insan bende. <laughs> Çünkü Çünkü seninle bir gelecek istiyorum ama şu an birazcık erken bazı şeyler için. Aranın, aramızdaki sorunları toparlamak için veya e, tam olarak tanış, tanışmak için birazcık erken bazı şeyler. Aslında büyük engellerimiz yok bizim. Sadece e, meşguliyetlerimiz var. Önceliklerimiz birazcık farklı gözüküyor ama seni gördüğümde de gerçekten beni harekete geçiriyorsun. Seni gördüğümde gerçekten her şeyi bir kenara bırakıp ne kadar mutlu olduğumu hissediyorum. Gerçek bir aile kurmak istiyorum. Yani konuşturuyor, bülbül gibi şakıtıyor. Yani kötü enerjili kartlarımıza geçe-, geçeceksek bakın yer bile vermedi yani şunları aslında çıktı ama şöyle bir durumu var aklınızdaki insanın. Em, hayal kırıklığına uğramaktan ve hayal kırıklığına uğratmaktan çekiniyor. Çekinceleri olan bir insan. Zaman zaman kendi meşguliyetleri var. Şu sıralar parayla evet, e, yani ne olmuş parayla? Şöyle bir şey olmuş. Kimisi şunu yapıyor mesela. E, iddia oynuyor, kumar oynuyor ya da kendi işiyle kumar oynuyor. Yani böyle parasal meseleleri var. Bu böyle hayatının önceliğini almış bu insan için. E, ve bir takım bağımlılıkları var. Bakın yine para dörtlüsü ve şeytan. Ben me- meşgulüm çünkü benim madde bağımlılığım var değil. Yani materyalist şeylere bağımlılığım var. Alkole, kumara, iddiaya, bilmem neye bağımlılığım var. Ee, biraz düşünmeden yaşamayı tercih ediyorum ama cinsel olarak seni çok istiyorum ve sana şimdiden bir bağımlılık geliştirdim. Yani şu an ruhuma çok iyi geliyorsun ve benimle ilgilenmeyip kendi işine, kendi hayatına döndüğünde de ben, ben de e, bir takım kırılıyorum. Kim bu ya? <laughs> Kim bu aklınızdaki insan? Aslında şunu görüyorum ben aklınızdaki insanın enerjisinde. Hayata karşı çok detay detay veya ince ince düşünen bir karakter değil. Yok, bu değil. Ama şu var. Bu ilişkiyi düşünmeye başlamış. Bu ilişkiyi düşünüyor çünkü e, aklında bir soru işareti var. Yani devam etmesini istiyor. Kolayca bitsin, kolayca bitireyim değil. Kalbinden ve gönlünden birden fazla şey. Kalbinden ve gönlünden ne peki? Kalp ve gönül aynı şey değil mi? Hadi bunu da açıklayın. <laughs> Şöyle bir şey var. Kalbinden geçenler bitmemesi yönünde, devam etmesi yönünde ve bunun için savaşmaya hazır. Ama zaman zaman aranızdaki dengelerin bir tık iki tık oynamasından dolayı, aslında çok büyük problemlerden dolayı değil, birazcık meşguliyetler içerisine girebiliyorsunuz gibi bir durum ve olay var açıkçası gördüğüm kadarıyla. Peki, devam edelim. Ben aklınızdaki insanla biraz daha devam etmek istiyorum. Yani kalbinden neler geçiyormuş? Çünkü buraya birazcık sizin enerjiniz de yansıdı. Çünkü neden sizin enerjiniz de yansıyor? Ee, sizin enerjinizi de söyleyeyim ki rezone oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Biraz daha net bir şekilde e, kavrayın diye. Ve izlemeye devam edin diye.
Kalbinden neler geçiyor? Para yedilisi, evet, materyalist, değnek beşlisi, e, kupa kralı, evet, çevresinden etkilenen birisi zaman zaman. Ama size karşı çok etkilenmiş bir çevresinden. Yani çok etkilenmiyor. Yani siz olduğunuzda konu, ya genelde çevresinden etkilenen ama konu siz olduğunuzda çok etkilenmeyen bir insan. Çevresine çok girmek istemiyor da olabilirsiniz. Ya da çevresinin içerisinde daha bulunmamış olabilirsiniz. Böyle bulunduysanız da bulunmak istemiyorsunuz gibi bir durum var gibi. E, ve karşı tarafta sizi kırmak istemiyor gibi. Aynı kartlar geliyor. Kupa üçlüsü. Tamam, ne geçiyor senin kalbinden dediğimizde yani birçok şey, aslında birçok şey söylüyor bu kişi ve henüz daha net bir konuşma içerisine girmemiş olabilirsiniz. Girseniz dahi yani bir tıkanıklık var. Evet, konuşmamızı zorlaştıran bir tıkanıklık var. Şimdi bu kişi kalbinden ne geçiyor? Zaman zaman diyor değnek beşlisi beni anla, benimle anlaşmak ve benimle bir uyum içinde olmak evet zor. Yani çaba gösteriyorsun ama çabalarından daha azını alıyorsun. Fakat e, sen çabayı geri çektiğinde de ben sana bir takım adımlarla geliyorum. Bir mesaj gibi. Mesela yazıyorsun, yazıyorsun, yazıyorsun. İstediğin cevabı alamıyorsun ya da görüldü atıyorum. Ama sonra ben sana geliyorum. Çünkü kafamı karıştırıyorsun, duygusal dünyamı karıştırıyorsun ama birbirimizi anlamakta zaman zaman zorlanabiliyoruz. E, bunun için özür dilerim. Bu benim üzgün olduğum bir konu. Yani bundan çok memnun değilim. Bazen iletişim noktasında da zorluklar yaşıyoruz. Çünkü bazıları azize enerjisinde burada. Bu kişinin gönlünde azizesiniz. Yani bekliyorsunuz. Şöyle bir pasiflik var ve e, bazı şeyleri dile dökmemişsiniz. Ve bu insan sizi bir yerde kırdığını ve incittiğini de düşünüyor. Bazen sizinle bir savaş enerjisine giriyor gibi gözüküyor. Ya şunu söyleyeceğim. Önce gönlüne girmeden önce tekrar bu insanın şunu söyleyeceğim. Paraya önem veren birisi bu, tamam mı arkadaşım? Yani aklındaki insan paraya önem veren birisi. Kadın olsun, erkek olsun, patron olsun, çöpçü olsun, ne olursa olsun paraya önem veren bir insan. Ve e, daha öncesinde parasal anlamda kullanılmış bir insan ya da çevresi tarafından parasal anlamda, ailesi tarafından, çevresi, arkadaşları tarafından parasal anlamda kullanılan bir insan. E, bu yüzden samimi sevgi var mı yok mu? Söylerim bunu hep. Bunu e, bunu anlamaya çalışıyor. Yani derdin ne, amacın ne, kim benimle neden olmak istiyor? Bunu iyice bir kavramaya çalışıyor. Açıkçası iyi kötüyü kendi içinde açık, yani anlamaya çalışıyor. Kötü niyetli bir insan değil aklınızdaki insan bu arada. Ve sizinle konuşma isteği ya da bazı şeyleri netleştirme isteği var. Kupa Kralı ve Dünya. Ben seninle bir birleşme istiyorum, birliktelik istiyorum. Ama belli adımları bazen atamıyorum ve pasif kalıyorum. Çünkü ne düşündüğünü bilmiyorum. Hani sen de benim ne düşündüğümü bilmiyorsun. Zaman zaman birbirimize hiçbir şey yansıtmıyoruz. Belki de aynı şeyi istiyoruz ama hayal kırıklıkları yaşamaktan korkuyoruz dediği bir evrede. Ama ne olacak derseniz kupa üçlüsü, dünya, Para ası, aşıklar. Değnek ikilisi. Ne diyor biliyor musunuz bu kartlar? Ben seninle başlarsam ciddi bir şeye başlarım. Yani aklınızdaki insanla sonunuz ne olur dediğimizde de bir cevap aldık aslında. Ciddi bir ilişkiye başlayacağız ya da ilişkimiz ciddiyete doğru gidecek. Çünkü çok fazla hayal kırıklıkları oldu şimdiye kadar beraber ikimizin arasında veya başkalarından yaşadığımız ve ben artık e, üçlü ilişkiler içinde kandırmacalar, aldatmacalar ya da bir takım işte ihanet durumları içerisinde ya da başka işte hani e, negatif diyeceğimiz aramızda bize zarar verecek durumlar içerisinde bulunmak istemiyorum. Ve artık geçmiş konuları, geçmiş hayatı geç, geride bırakmak istiyorum. Mevcutta eğer birisi varsa bu kişinin hayatında e, kafasını karıştıran, çünkü değnek beşlisi ve aşıklar belki rakiplerinizin olabileceğini veya başka ilişkiler olabileceğini gösterdi arada. Bunu bitireceğim çünkü e, bu bana gerçekten iyi gelmiyor. Hani ben hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum ve kupa üçlüsü yine bir nişan kartını da simgeler, birazcık daha ciddi niyetlerle ilerlemek istiyorum. Yani gönlü, kalbi, enerjisi genel olarak bu şekilde. Peki bu insanla ne olacak sonumuz böyle? Buna da bir bakalım. Bu kişiyle sonunuz ne olur? Bu insanla nasıl bir sonunuz olur? Yani çok fazla deste almamışım yanıma. O yüzden şöyle yapalım. Şu an e, şeyler çıldırıyor. Ne simetri hastalığı olanlar çıldırıyor. Düz koyalım şunları şöyle. Biliyorsunuz yine merkeze bir kart aldım. Yani e, sonuca sonuç daha ölmeden bir şeyler sonuçlanmaz. Süreç var e, ve niyet var. Birazcık buna bakacağız burada. Evet. Değnek beşlisi ve cambaz. Bakın aynı kartlar geliyor. Yani e, şimdi sonuca geçmeden önce bir kere bir engeliniz var ve bu engel üçüncü insan engelleri, değnek beşlisi. E, anlaşmazlıklar, birbirini anlamama durumu ve gerçekten hani e, sizi istemeyen veya aranızı bozmaya çalışan insanlar, entrika ve oyun kartıyla değnek beşlisinin gelmesi, sizi çatışmaya sokan veya aranızda çatışma yaşatacak başka insanlar var ama bu sadece bir entrika, bir oyun. Yani çok gerçekçi gelmedi bana. Şu adamın surat ifadesine bakar mısınız? Yani e, canı çıkıyor. Canı çıkıyor adamı ittirecek diye. Şimdi çok çirkin bir tip. Yani çok uğraşıyor ama e, karşı taraftan da direnç var.
Bir direnme durumunuz olacak evet birilerine karşı, doğru. Merkezde ya da zaten direniyorsunuz. Şu an bazı şeylerden huzursuzsunuz. Karşı tarafın çevresi, ailesi, aranızı bozmaya çalışan, sizi oyuna getirmeye çalışan kişiler veya um, Instagram'da ekli olan kızlar. <laughs> Tamam mı? Böyle bir durum. Ee, ölüm ve ayaz, durgunluk, pasiflik. Şimdi süreçte şu var. Aranızdaki durağan süreç, eylemsiz kalan süreç, sürekli zamanını beklediğiniz ve sabır gösterdiğiniz, sonumuz ne olacak, bu sona hala gelmedik mi dediğiniz durum bitiyor. Çünkü ölen şey gördünüz zaten. Bu aradaki eylemsizliğin, harekete geçmeyen konuların biteceğini, ki neden durgun ve pasif kalmışsınız? Çünkü arada başkaları çok laf ve söz etmiş ya da araya giren başka insanlar olmuş. Bu yüzden e, çok durağan kalmışsınız. Burası demek ki hallolacak. Yani merkezdeki bu durumunuz hallolacak ve bitecek. O zaman bakalım başka ne olacak? Şeytan ve doğurgan kadın mı? Hep yine aynı kartlar geldi. Yani ölüm gelmemişti ama ölüm başka bir şey geldi. Zaten kalbinde ölüm çıksaydı çok da söyleyecek bir şeyiniz yoktu. Şimdi bir kere şunu söyleyeceğim. Bu insanın gerçekten şu an bağımlı olduğu bir şeyler var ama az önceki söylediğim şeyden bağımsız söylüyorum bunu. Evet, kumar vardır, alkol vardır ama şu an daha çok bahsettiğim şey e, hayatında birilerine bağımlılık geliştirmiş olabilir. Eşine, sevgilisine, annesine, babasına, kardeşine, yakın arkadaşlarına, ama buradan artık bir özgürleşme süreci geliyor. Bu bir. Bir ikincisi, aranızda cinsel bir şeyler yaşanması çok olası bu iki kartla beraber ve bir doğuran kadın, yeni başlangıç kartı aldık. E, sıfırdan başlayacak olan ve gerçekten bu ilişkide hani çaba gösterip karşılığını alamadığınız şeylerin karşılığını alacağınız bir süreciniz var diyebiliriz. Para beşlisi ve sinek, zıtlıkların bitişi, depresyon geçişi. Bu ilişki yine süreçte size şunu çok fazla vermiş. Para beşlisi zaten fakirlik, fukaralık, yalnız hissetme, depresyon, <laughs> depresyon, depresyon kartı. Evet, zaman zaman kendinizi çok yalnız hissetmişsiniz ama yine söylüyorum, bence sizi yalnızlığa iten şey şu merkezdeki kart. Yani beşinci, üçüncü kişiler, bu arada yapılan entrika oyun veya işte dediğim gibi rahatsız olduğunuz bir takım insanların varlığı. Bu sizi yalnız hissettiriyormuş ama yine süreçte ve sonuçta kartım diyor ki yani bu zıtlıklar, anlaşamadığın, seni depresyona sokan, seni yalnız hissettiren zıtlıklar bitecek. Ve yine beş gelmiş. beş, altı. altı mı bu? altı herhalde ve beş.
Zaman olarak bilemiyorum ama bu işin sonu var gibi gözüküyor açıkçası. Çünkü bir şeyler hep bitiyor. Bakın burada zıtlıkların bitişi, burada durgunluğun bitişi ve burada bir başlangıç kartı. Yani iki, iki bitiş bir başlangıç aldık. Yeni bir başlangıç aldık burası için. Ve şuradan umutluyum bakalım dedim. Umutluyum dediğim gibi güneş ve sarmaşık geldi. Şu hayal kırıklığı intikam dedi kartımız. Ee, oraya bir tane daha alalım. Hadi bakalım ne, ne hayal kırıklığı. Yine Katina'yı unuttum. Keşke Katina olsaydı. Dediğim gibi bir kart açıldı. Bir kart da kendisine attı. Tamam, şunu da alalım, şunu da alalım. Açılanı da atanı da. Şimdi daha iyi anlayacağız konuyu. Şimdi şöyle bir durum var. Bu ilişki için demiştik ki ex-partner ise, geçmişten tanıdığınız biri ise geçmişteki sorunlardan dolayı hani korkularınız var. Yeni biri ise yine geçmişteki yaşadığınız ilişkilerden dolayı korkularınız var. Çünkü çok fazla hayal kırıklığı yaşamışsınız ve başka ilişkilerin ya da geçmişte yaşadığınız şeylerin intikamını şu ana taşımaya çalışıyorsunuz. Ama şunu yapacaksınız. Kendi içinizde bir eşitlenme, bakın gece gündüz ve güneş kartı. Kendi içinizde bir eşitlenme gerçekleştirip hani bu ilişki benim için iyi mi kötü mü bunu ayırıp ya da nasıl davranmalıyım, nasıl davranmamalıyım, bu konuda dengeye gelip şu geçmişinizle bir yüzleşip, bu insanla da olabilir bu arada hani bu yüzleşmeniz. Geçmişinizden geliyorsa bir kişi, bu insanla aranızdaki dinamikle de olabilir. Yeni biri ise de yine sizi travma, sizde travma yaratmış olan, ilişkinize bakış açınızı değiştirmiş olan konularla ilgili bir yüzleşmeniz ve e, bir şeyleri ayırma durumunuz var açıkçası. O zaman hani demiştik ya, asılan adam gelmişti. Biraz askıya alıyorsunuz, trip yapıyorsunuz, belki havada bırakıyorsunuz. İşte bu biraz intikam amaçlı yapılan bir şeydi ama sonuç kartı, bu işin sonu ne olur dediğimizde e, güneş kartı ne demiştik? Mutlu sonuç kartı. Zaten yine ilk açtığımızda da vermişti. Bu işin sonu mutlu bir sonuç olur. Hatta bakın şu çok dikkatimi çekti. Birçoğu için doğuran kadın vardı burada ve burada gerçekten bir bebek doğmuş gibi. Yani yeni bir başlangıç, hani yeni bir şeylerin doğması, filizlenmesi, iki bitiş varsa güneş de doğuyor. Bir şeyler başlıyor gibi gözüküyor sizin için. Ya başlayacaksınız ya güzel bir şekilde devam edeceksiniz. Bu açılımın enerjisine gelecek olursak durgun ve dingin bir enerji var. Evet, çünkü aranızdaki durum pasif, durgun. Ee, ama bu süreç gerçekten yerini canlılığa bırakacak gibi gözüküyor sizin için. Rezone olanlar için tabii ki. Umarım doğru insan için dinliyorsunuzdur. Umarım e, rezone olduysanız zaten bunu anlayabilirsiniz. E, ve umarım güzel şeyler olur sizin için. Açılım bu şekildeydi açıkçası. Tabii ki uzatmak isterim ama çok uzatmak istemiyorum. Yani e, kartlarımızı dizdiğimizde de güzel bir sonuç aldık. Yani şunu yapacağım. Tabii doğru. Bir deste daha aldım yanıma. E, ve burada da aşk kartlarımız var. E, bu aşk kartlarımızda da sonuçla ilgili bir takım e, bir şeyleri öğrenmek ve görmek istiyorum. Burayı da açalım.
Geçmişi geçmişte bırak. Yani bakın bu kadar olur. Şöyle bir şey. Geçmişle artık yüzleş. Yani geçmişteki ilişkinin enerjisi bitmişti. Bu geçmişteki kişi olsun ya da bu insan da geçmişten olsun. Geçmişte yaşananlar orada kaldı. Eğer ayrılık yaşadığınız biri için dinliyorsanız bunu ve ayrıldıysanız ve bu kişi için dinliyorsanız, niye otuz kere aynı şeyi söylüyorsam <laughs> her neyse, e, bu ayrılık sizin için hayırlı olacak. Bu insanın geri dönmesine sebebiyet verecek olabilir. Yani ne olursa olsun hayrınız olacak. Burada bir yüzleşmeniz olacak ama geçmişte. Onu söyleyelim. Şimdi kafası karışanlar olacak kartlardan dolayı ama ben açıkla, açıklayabildiğimi düşünüyorum. Ve bakın bir, bir barışma bu kadar olur. Bir ayrılık geldiyse dedik, bir barışma hemen peşinden geldi. Yani bu ayrılığın olması gerekiyormuş ki bu barışma olsun. Yani şu yüzleşmeden sonra şu güneş kartı geliyor. Anlatabiliyor muyum? Ve yeni ilişkiler için de yine şöyle bir durum var. Ee, siz eskiden aşka küstüyseniz şu an aşkla barışma zamanınız gelmiş gibi gözüküyor ve bir kart daha alalım. Ona afet enerjini temsil ediyor. Yani burada çok net bir şekilde geçmişten getirdiğiniz kirli enerjileri şimdiye taşımamanız gerektiği ve e, aslında güneş kartıyla beraber bu ilişkide ya da dinamikte evren ya da Allah Rabbim size istediğinizden daha fazlasını vereceği. Yani sizin tek yapmanız gereken biraz rahatlayıp gevşeyip inanmanız. E, çünkü odağınızı değiştirmemeniz gerekiyor. Odağınızı değiştirdiğinizden, değiştirdiğinizde geçmiş deneyimler size korku ve olumsuzluk getirecek ve bu kartta da geçmişte yaşadığınız korku ve olumsuzlukları bugüne taşımamanız gerektiği söylüyor, söyleniyor. Yani e, bakalım, güzel kartlar geldi ve şu son üç kartta açılımla rezone geldi. Umarım, <laughs> tekrar umarım diye başladım, sizin için hayırlısı olur ve güzel geri dönüşlerinizi alırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer rezone olabildiysek kanalıma abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Yaşarsanız söylediklerimi ya da yaşıyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.